Selamlar arkadaşlar, ben drazing. Yeni bir kasa açma videosuyla herkese merhabalar diyorum abi. Şöyle bu sefer elli tane kasa açacağız. Dünkü videoda yani yaklaşık yüz tane kasa açmıştık ama içinde diğer kasalar vardı. Şuradaki kasalar vardı. Pek keyifli olmadı buradaki kasalar ama şuradaki bıçak kasaları çok keyifliydi. Ben de videoyu bir daha izlediğimde bayağı keyif aldım. O yüzden yeni bir video yapayım dedim. Zaten isteyenler de olmuş. elli tane bıçak kasası açacağız. Yine tahmin edeceğiz. Yine yanımda arkadaşım var. Bakalım tahminler nasıl tutacak, nasıl olacak? Bence bayağı keyifli bir video olacak. Hemen geçelim ama geçmeden önce dev bir çekiliş var. sekiz yüz T L'lik bir çekilişimiz var. sekiz kişiye bin iki yüz elli, dört kişiye altı yüz, on iki kişiye de üç yüz V P veriyoruz. Hemen aşağıdaki linkten çekilişe gidip katılabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Bu arada bu video arkadaşlar söylemeyi unuttum. Atom YouTuber yani hem de yazılımcı bir arkadaşımız yapmış. Onun linkini de açıklamalara koyacağım. Onu da gidip oradan indirip oynayabilirsiniz. Onu söylemeyi unutmuşum. Buraya hemen videonun başına koyarım. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
<laughs> Kanka merhabalar.
İyiyim.
Şöyle buradan hani hangi bıçak çıkacak sence? Ben ilk diyorum ki Oni bıçakla ejder bıçak. Ne diyorsun? İkili ikili tahmin edeceğiz. Kazanan bir puan alacak.
Tamam. Ben Kamış'la Sihirpunk diyorum.
Tamam, kamışa sihirpunk. Hemen açalım abi. Seri seri hemen düşün şimdiki bıçağın hangisi olacağını. Hemen ikinci tahminde o. Hızlı hızlı şu keyifli bir video olsun. Valorant Go. Çöp. Değiştir hemen. Çöp dediğim arkadaşlar, Valorant Go çok güzel de bize göre çöp. Puan aldırmıyor bize şu an. Hadi şu an söyle kanka.
Ee, Buzul'la Deli Pop diyorum ben.
Buzulla Deli Pop. Tamam. Ben de diyorum ki şu iki ikili, şu ikiliyi alalım hemen. İkisi de birbirine benziyor. Sihirpunk bıçakla. Şu bıçağın ismi neydi ya? Gösterişli mi? Neydi? Bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın ya, ben hatırlayamadım şu an. Prime alakası yok. Kanka diğer hemen hemen diğeri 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 diğeri. Bu bu
Yağmacıyla Prizma diyorum ben.
yağmacıyla Prizma. Okey. Ben de diyorum ki Karambit'le Blastix. Hadi bakalım.
Tamam.
Hayırlı işler. Bence keyifli oluyor ya. Şu şuradan gitmesi var ya, keşke oyuna böyle bir şey gelse. Çok tatlı, güzel olur. Abi Kingdom geliyor.
Evet, evet.
Kan Aynen aynen, bu arada sesleri de güzelmiş.
İnsan ger- gerçekmiş gibi hissediyor. Kanka hiç çıkmıyor bu arada ya.
Şimdi çıkmıyor evet. Hemen yan yana vereceğim ben ya.
Nasıl tahmin edeceğim bilmiyorum.
Valorant Go ile Kamış'ı söylüyorum. Burada Kamış var, burada Valorant Go var. Sen ne diyorsun?
Ben Ejder'le Asil iki Karambit'i diyorum.
Ejder'le Asıl iki Karambit. Tamam. Kanka kaç tane çektik şu an? beş oldu mu? üç oldu.
Bilmiyorum ki.
Bu dördüncü değil mi? Seri çekiyoruz kanka.
Bu dört olması lazım.
Tamam dört. Ben mi Asıl iki Karambit mi?
Aha geldi. Ben dedim.
Sen mi?
Ben dedim oğlum.
Ha bir sıfır tamam. Hadi beşinciyi çekelim şu an. Ben Deli Pop'la Kingdom diyorum.
Şimdi. Kamış'la Prizma diyorum.
Kamış'la Prizma. Hemen yapalım. Kamış'la Prizma. Sen şeyi tut aklında kimin kaç olduğunu. bir sıfır öndesin şu an. Kamış'la Prizma diyorum dedi.
Tamam.
Allah, tamam Blastix geldi.
Ee, ulan yakında.
Kanka yan yana olanları tercih edelim ki aklımızda kalsın. Sonra dört tane ya unutabiliyoruz. Ben şöyle diyeceğim, şu ikiliyi diyeceğim. Asil Balta'yla Buzulu diyeceğim.
Tamam ben e, Blastix'le Oni.
Buzuldu da galiba ismi. Blastix de Oni. Okey. Bu altıncı oldu galiba değil mi?
Evet. Sanırım.
Altıncı oldu evet.
beş ya da altı. altı olması lazım.
Baya keyifli bu arada. Aa, ejder geldi. Ejder.
Yani, ah be, biraz daha yana kaysaymışım oluyormuş.
Harbi ya. Ben ri- şeyle yağmacıyla anomali diyorum.
O zaman ben o zaman Ejderle Oni diyorum.
<laughs> Sen yine onu taktın ha.
<chuckles>
Geçen videodaki gibi.
Evet ya, Oni çıkmadı hiç ya, bilemedim yani.
Oni bilmiyorum, ben Oni gerçek oyunda hiç beğenmiyorum. Bak şimdi ne alaka? Ne alaka? Nereye söylesek tam tersi geliyor. Ben yine ikisini diyorum.
Vallahi ya. Ben Prizma'yla Sihirpunk diyorum.
Prizma ile String. Tamam sihir sihir. <laughs> Konuşamadım.
Kardeşim.
Kardeşimsin. Dokuzuncu mu oldu şu an?
Sen de onu oğlum onun sayması gereken sen değil misin? Ben <unintelligible> sayıyordum.
<laughs> Hadi dokuz oldu tamam. dokuz oldu.
Bak o işte ben söylemedim de onun çıkıyor ya.
Harbi ya.
Şaka gibi.
Abi ben yine ikisini diyeceğim.
Ee, ben o zaman Deli Pop'la Kingdom.
Deli Pop'la Kingdom. Okey. Bu onuncu. Bakalım kırk tane daha var. Abi kırk tane daha kasa açacağız. İlla ki yeneceğim seni bu el. Sen beni yenmiştin ama al işte.
İnşallah kardeşim ama.
Winter White Knife. Olmadı.
Ee,
Ee, ben ikisini <laughs> diyorum. İlla çıkacak.
senin o ikisi hangisiydi? Ben unuttum bu arada. Neydi?
Şu, şu ikisi.
Ben seçecektim onu şu an.
Yağmacıyla anomali. Tamam.
Sen seçtin. Ben o zaman Asil...
Tamam ben buraya...
Yo yo tamam tamam. Ben Asil Balta'yla e, Buzul diyorum ya.
Kanka ben burayı diyecektim ama neyse. on bir oldu. on iki oldu.
Ben de.
Kaç oldu oğlum? on iki oldu hadi. Unutuyorum saymayı. Bir daha sayacağım. Telefona mı yazsam acaba, ne yapsam? Unutuyorum. Lüks. Tamam.
Neymiş bu bıçak? Hep bundan çıkıyor ya.
Ben de anlamadım ki. Ben yine burayı diyorum abi. İlla ki çıkacak burası.
Ben ben de aynı.
Şurası.
Buzul'la Asil.
<laughs> Sen de aynı burayı mı diyorsun oğlum?
Aynen Asil.
<laughs> Bu bug'ını mı buldun?
Hayır hayır. <chuckles>
Oyun öyle devam eder. Hiç kimse kazanamaz.
<chuckles> Kanka ben bir sıfır oldum. Bundan sonra beraberlik.
bir sıfır aynen beraberlikle devam eder.
Kesin.
on üçüncü kasayı açıyoruz. Şaka yapıyorum.
Ah be, geçti asiller.
Sen ne zaman onu demesen onu çıkıyor.
Al işte vallahi ya. Dediğim zaman da çıkmıyor.
Şaka gibi ya.
Dediğim zaman da
Vallahi şaka gibi. Ben ikisini diyorum. Yok demeyeceğim abi. Ben burayı diyeceğim. Kafaya taktım.
Ben de aynı şu an. Ama bundan sonra değiştireceğim çıkmazsa.
Ne? Şurayı da. Hadi bakalım.
Aynen.
Oğlum kaç oluyor lan, ben niye unutuyorum? on üç. on dört on dört. <laughs>
Lütfen. Ah, ah geldi. Gelmedi ya lan.
Kanka şurası.
Tamam işte asil geliyordu, asil geliyordu.
Kanka bir tane daha. Yine mi aynı?
Aynen hadi. Asil geliyordu ya ondan dedim ben geldi diye.
on beş. <laughs> Anladım. on beşinci şu an. Aga hangisi? Hangisi?
İşte bu. Lan.
iki sıfır.
Dur orada iki oldu, iki oldu, iki oldu.
Ama iki tane bıçak geldi sana. Nasıl oluyor bu iş? Ben yine burayı diyorum abi. Israrla orayı diyorum.
Ben değiştiriyorum. Ora çıktı artık. Ben Sihirpunk'la Asil Karambit diyorum.
Sihirpunk'la Asil Karambit diyorsun. Tamam.
Hı.
on altıncıyı açıyoruz abi.
Burası illaki gelecek bak. Normalde seçmesem anında gelir. Bir şey deneyeyim mi? Seçmeyeceğim, şimdi gelecek.
Dene.
Bak seçmeyeceğim, şimdi gelecek. altı diyorum, şu ikisini diyorum. Bak burası gelecek.
Tamam.
İzleyin.
Ben aynı. Ben aynı.
İzleyin arkadaşlar. Sen aynı.
Sihirpunk'la Asil iki Karambit aynı.
Tamam. on yedinciyi açıyorum abi. Bak izle şurası nasıl geliyor bak. Bunu da deme demeyin, rez alın bakın.
Yağma çıkacak şimdi.
<laughs> Aa geliyordu lan.
Bana.
Ben buradayım de buradayım abi.
<chuckles> Hadi.
Buradayım abi. Ben devam. on dokuzuncu hadi.
Ben Deli Pop'la Kingdom diyorum ya.
Deli Pop'la Kingdom tamam.
O, o dörtlüyü biz alalım öyle.
Aynen aynen. Burayı bir toptan alalım. on dokuzuncu şu an. <laughs> on dokuzuncu şu an. Sonunda. A- abi gelmedi, gördün mü? Altın afeti kayıyordu.
<chuckles> Ben iki bir mi oldu? iki bir oldu.
Aynen iki bir oldu. Tamam ben burayı diyorum abi. Burayı aldım. Burayı diyorum.
Ben aynı. Ben aynı.
Sen aynı hangisi?
Deli Pop'la Kingdom.
Tamam. yirminci açıyorum abi. Daha önümüzde otuz tane kasa var. otuz tane kasa var. Bakalım nasıl olacak.
Daha iki bir.
E, o iki bir.
Aa.
Harbi yirmi tane kasada iki tane üç tane mi bilebildik biz? Geçen sen dört tane dört bilmiştin galiba.
Evet. Hayır ama bıçakta hiç bilemedim.
Bıçakta değil, normallerde.
Normalde bildim de bıçakta bilmek çok zor.
Aynen şu ikisini diyorum abi.
Ben Asil'le, e, Asil iki ile ne o Plastik diyorum aynen.
Blastix mi? Tamam. Tamamdır. O zaman şöyle yapalım. Bu yirmi birinci oldu. Ay, <laughs> ay gelmişti, ne güzel gelmişti ya.
Vay arkadaş ya.
Daha ben karışık diyeceğim.
Sen
Olmayacak böyle. Ben şu, şu ikili diyorum. Altın afetler lüksü diyorum.
Aynen. Asil iki Karambit de Plastik.
Tamam. yirmi ikinci bu. Çıksın artık ya, dediklerimiz çıksın. O kadar kasa açtık.
Ya bu Kingdom da çok çıkıyor ya.
Harbi Kingdom'da çok çıkıyor. Kanka yirmi üçüncüde hangisi? Ben diyorum ki yine ya yağmacı demeyeceğim ya. Kingdom'da Deli Pop diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben Sihirpunk'la Asil iki Karambit diyorum.
Tamamdır o zaman. Hemen yirmi üç. Seri seri açacağız kanka. Hadi beş, beşerli beşerli. Bu sefer ne yapacağız biliyor musun? üç tane sen, üç tane buradan seçeceğiz. Yani buradan ben üç tane seçeceğim. Sen de bir yerden seçeceksin. Tamam çıkmadı. yirmi üç. Şimdi yirmi dördüncüdeyiz. Ben diyorum ki bu üçlü. beş tane de bu üçlü diyorum. Sen de bir üçlüyü seç.
Ben o zaman en alt sağdaki üçlü Plastik, Oni ve Ezel.
Tamam tamam. Okey. Seri seri abi, seri seri.
<clears throat>
Ne güzel ne güzel. Sop soru dönüyor var ya şurada, çok hoş. Aslında biraz karıştırsaydı, sadece knife bıçak ol şey knife olmasaydı bu toplam seride güzel olurdu.
Vay arkadaş.
Tamam çıkmadı. yirmi beş.
Aynen.
yirmi beş abi. Çıkmadı abi. yirmi altı abi. <laughs> Niye çıkmıyor?
Vay arkadaş. Ne kamışmış ya.
Harbi ne kamışmış ya.
Geç abi. Çıkmadı abi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi abi. <laughs> yirmi yedincide de mi çıkmayacak?
Çıkacak ya.
Oğlum altı tane tahmin ediyoruz. Nasıl çıkmıyor ya? Şuna baksana, şaka gibi. yirmi sekiz abi. Son mu bu? Yok, bir tane daha var galiba. yirmi sekiz. Şaka mı bu? Abi altı tane tahmin etmişiz, çıkmıyor.
Kanka.
Bırak bir tane tahmin etmeyi. Son bu. Hadi bu sefer dörtlü seç kanka ve hmm, neyse tamam, dörtlü seç.
Tamam.
Hah, çıktı sonunda.
Aha çıktı. Kaç oldu? üç bir oldu.
Abi ne kadar şanssız lan bu videoda. Bu kadar şanssızlık olmaması lazım.
üç bir oldu.
Aynen üç bir oldu. Şimdi dörtlü seç kanka. Ben diyorum ki şu dörtlü.
Lüks, Lüks yazıyor ya, bilmiyorum Türkçesini. O kanka Deli Pop, Kingdom, Yağmacı.
Tamam. Buraya kadar. Ben de şöyle diyorum abi.
Aynen.
Tamamdır. Bundan beş tane açıyoruz. Şu an kaç oldu? yirmi dokuz oldu. yirmi dokuz oldu. Şöyle yirmi dokuzuncu da. Bak bu sefer de asil gelir. Şaka gibi ya valla. Abi niye bu kadar kötü geliyor bu sefer de?
Bilmiyorum. Biz nereye seçsek tam tersi geliyor.
Harbi aynısı. Aynen ya. Prime.
Oha, iki tane mi arda arda çıktı bundan?
Ne oluyor abi? otuz bir. Şu an otuz bir. Bunu da ben bana çıkar kanka. Bana çıkar. Yani tartışmaya şey yapmaya gerek.
Kesin kesin.
Bana kesinlikle çıkar yani.
Kesin.
Bak. Bak.
Bak çıkarız ya.
Prime iki Knife üç iki oldu durum. otuz iki buradan sonra senindir. Ee, şu dörtlüydü değil mi? Tamam. otuz iki. Hatta otuz beşe kadar açalım kanka. otuz beşe kadar düz hesap yapalım.
Tamam olur.
otuz ikinci bu.
Bu sefer de bana çıktı bence.
Alakası yok.
Kanka be.
<laughs> otuz üç.
Ben en çok çıkan bıçakları seçtim.
Harbi yani nasıl ol-, oluyor da böyle oluyor?
Kingdom'la Lux.
Bak hala üç tane bir, iki, üç.
O otuz kaç tane var?
Asile bak. otuz dördüncü kasa. Abi bu neymiş ya? elli tane kasa açtık. Bir tane güzel bir şey çıkmadı.
Vallahi ya. Bak bak yine nasıl geldi.
Asil, asil. Çıldıracağım.
Kanka ba baga mı girdi, ne oldu ya?
Asil.
<chuckles>
Aga Atım abi ne yapıyorsun? Hepsini asil mi yazdın? Bu kadar mı seviyorsun ya? otuz beşinci ve son kasa. Bundan sonra beşerli beşerli ve tahminimiz de yine dört olsun. beş fazla olur. Aynen. on knife. Tamam abi. Ü-, durumu, durumu üç üç yaptık.
Yok abi ben anlamadım.
Şimdi tamam. otuz beşinci kasaya boşuna demedim ben. Şimdi ee, beş, beş tane kanka. Hepsinde beşer tane açacağız. Dörderli dörderliğine. Nereye diyorsun?
Ben <clears throat> Buzul, Asil, oradan Deli Pop'a kadar işte.
Y- Deli beş tane oldu.
Tamam beş demedim mi?
dört tane kanka. dört çarpı beş.
Ha, dört tane tamam. Tam lükse kadar o zaman.
Ben bir şey diyeyim, ben buraya diyecektim ama neyse.
Ya çıkacak ya.
<laughs> Şimdi kanka ben de diyorum ki şurası. Nasıl? Buraya hiç dokunmayalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Olur. Hadi bakalım.
otuz altıncı kasa abi. Şimdi baya keyifli ya. Tıkır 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 gidiyor.
Hadi Asil gel kardeşim.
Bedavaya da açıyoruz. Bedava... Bak bu sefer gelmez. Bu sefer alttan gelir kanka.
Ah geliyor. Ulan be.
üç üç değil mi durum? üç üç şu an.
Evet evet.
Tamam bak üç üç ya. Artık kim kime dumduma kanka. Kurtlar sofrası.
Hadi bakalım. Asil geldi bu arada.
Aa, Kingdom geldi.
Ah be.
<laughs> Ben Kingdom demiştim değil mi?
Ulan.
Aynen.
Aynen aynen.
dört üç yeniyorum. Ne düşünüyorsun? otuz sekizinci kasa. Kanka.
Sen Valorant Go geç. otuz dokuzuncu kasaya geç.
Yok, olmadı.
Bak al- bu sefer sürekli Valorant Go geliyor. Bu arada ben burayı diyecektim ha. Aklımda vardı da sonra vazgeçtim dedim. Burayı tamamlayalım bari. Boş kalmasın.
Ya üstlerden çıkıyor genel olarak ben.
Baksana buzul üç tane geldi.
Asil.
Asil geldi. dört dört.
dört dört.
kırkıncı kasa abi. Diğer dörtlüyü belirle hemen. Hemen belirle. belirle.
Ben direkt alta geçiyorum. Alttaki dörtlüyü.
Tamam, ben de alta geçiyorum abi. Ne tarafı seçiyorsun? Oni pençe geldi. Tamam.
Sol, sol alt tabii.
Sol alt. Ben de sağ alt abi. Burası daha çok geliyor. Sen ben burayı seçersin diye düşündüm ama yapacak bir şey yok. kırkıncı kasa. kırk mı lan? otuz dokuz, kırk, kırk bir mi oldu acaba? kırk bir diyelim ya. Emin değilim. Bak bu sefer asil geliyor kanka üç tane, görüyor musun? Şaka gibi ya.
Vallahi bu neymiş oğlum ya.
Abi bu kadar şanssızlar var mı içinizde ya? Yorumlara yazsanıza, merak ettim. Bu kadar mı şanssızsınız siz de? Yani beleşe bu şuradan simülatör oynuyoruz. Yine de şuna baksana.
Vallahi.
Kanka sırf seninkiler geliyor. kırk üçüncü kasa. Bu kadar mı kötü olur ya? Bu kadar kötü olamaz ya. <laughs>
Keşke değiştirmeseydim ben aynı kalsaydım.
Har bak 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 bak. Abi Atom abi.
Ne oğlum?
Asil balta nedir bu sevgin nedir ya? kırk dördüncü kasa diye. Bu ne ya? Aga bu neymiş?
Bugün bugün Asil'in günü.
Harbi Asil'in günü ya. Bak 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 asillere bak.
Bak yine geliyordu. Bu sefer de buzul geldi.
Bak bak kanka. Kanka hala asil devam ediyor ve buzul iki tane. Sen burayı söyleseydin var ya bu sefer kesin kazanmıştın. Son kasa kanka, kırk beşinci.
Evet.
Bu sefer beşli açıyoruz. Bakalım kim alacak. Bu sefer beşli açıyoruz.
Tamam. Bu sefer de gelmeyecek gibi.
Ay yine asil geldi. Asil kadar başına taş düşsün ya. Oyuna bak.
Kanka ben ben Asil'in olduğu beşliği seçiyorum.
Allah'ım ya. Şu oyunun ba- şu oyunun başına asil kadar asil kadar taş düşsün.
Ben Asil'in
Bu ne ya? Ne diyorsun kanka söyle.
ben Asil Asil'in olduğu beşli kardeşim. Hiç fark etmez.
<laughs>
Asil olsun yeter.
Var da çıkmayacak ha. Sen burayı seçiyorsun ya. Kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? Şurayı seçiyorum kanka. Çok riskli. Normalde çıkmayan bir yer. Hadi bakalım. Şu an evet.
Yani sağ taraf daha çıkma olasılığı yüksekti.
üç dört müydü durum? Yani dört üç sen yeniyorsun.
dört üç ben yine. Aynen.
Kardeşimsin. dört dört. Onu değiştirelim lütfen. Ya- yan- yalan yanlış konuşmayalım.
Hadi bakalım.
Son dört kasa. Son dört. Bakalım bir de berabere kalıyormuşuz. <laughs> O kadar uğraş uğraş elli tane kasa aç.
<chuckles> Yok ya ben yeneceğim.
Aa bak beş dört. Nah yenersin.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Benim işime de oğlum burası gelecek. beş dört.
Çok saçma. Demin benim dediğim yer çıkıyordu.
İşte kanka saçma. <laughs> Çok değişik bir algoritması. Aa altı dört.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Şah Batur, Şah Batur. <laughs> Son anda Şah Batur öne geçti.
Ne alaka?
Kanka bilmiyorum. Ta içime doğdu. Ben de dedim. Ah geldi. altı beş.
Ha, sonunda geldi.
Son kaç bıçak? Unuttum. Son iki iki iki.
iki mi? üç mü? Son iki olması lazım.
iki idi sanırım. üç değil ya. Bayağı açtık. iki kanka galiba. Unutuyorum hep burayı ya. B on iki.
altı beş mi?
B on iki eksikliği zor. Aynen kanka. iki tane. iki tane kaldı. altı beş. İkisini de bilmen lazım kanka. Kazanabilmen için.
Bildim bu arada.
Kingdom. Kap Kapsıyor mu Kingdom'ı?
Ah be olmadı.
Bakayım.
üç, dört, beş.
Yok, kapsamıyor kanka.
Hadi be. Kaybettin kanks. Ama beraber olabilirsin.
Tamam ben belki beraber olur.
Beraber olabilirsin.
Beraber olursa uzatırız.
Lütfen beraber ol. Ya da beraber olsun. Dostluk kazansın ya. Kardeşimsin, dostluk kazansın. Dostluk kazansın diyoruz.
Yok kanka, kazanmadı.
Kimde bu? Bende mi? yedi beş mi? Kardeşim
yedi beş oldu.
yapacak bir şey yok. Yani o kadar şanssızların içindeki şansı bu galiba. on iki tane bile bildik elli tane kasadan.
Yani.
beşli dörtlü tahmin etmemize rağmen. Do- çok değişik bir şey oldu.
Evet evet.
Ben hiç böyle bekliyordum. Ben yirmili otuzlu sayılar bekliyordum. Neyse ben bayağı eğlendim yine. Yine bu videonun üçüncüsünün dördüncüsünün gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanka sen de geldiğin için teşekkürler.
Rica ederim. Çok fazla bilemesek de yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<chuckles> Aynen.
Anla, anla ki anla ki. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize cici bakın. Çekilişe katılmayı, Discord'a gelmeyi, Instagram'dan, Twitch'ten, şuradan buradan takip etmeyi unutmayın. Bay bay.